Hıyarukum ehasinukum ahlaka. Buyuruyor ki hıyarukum, sizin en hayırlınız ehasinukum ahlaka. Ahlakı güzel olanınızdır. Sure-i Meryem'de İbrahim Aleyhisselam babası malum yani putperestti, put yapıyordu. Ondan sonra ya ebeti, ya ebeti 4 defa tekrar ediyor. 4 defa babacım, babacım, ya ebeti Arapçada babacım demek. Babacım. Putperest bu ama yine baba. Baba olması hasebiyle ona işte Allah'a kulluğu anlatıyor. Kendisi peygamber olduğu için. Benim sana gösterdiğim yola tabi ol. Bir insan hak çizgideyse ona onu söylemesi lazım. Yani bak bu yol doğru bir yoldur gibi orada İslam ahlakını, Müslümanın usulünü bize anlatmış oluyor. Büyüklere bakıyoruz hep böyle yapıyorlar. Yani ikna, yağmur misali. Bir toprak, kurak bir toprağa yağmur çisil çisil yağınca ne yapıyor? Hayat veriyor. Birden yağmur yağarsa böyle gür diye o tarlayı çukurlar açar. Zarar verir. Yağmur güzel bir şey. Güzel bir şey ama sert yağdı mı ne oluyor? Toprağı silip götürüyor. Ya. Yani usulüne uygun. Ahlak, güzel ahlak. Yani güzel ahlaklıyım demekle olmuyor. O güzel ahlakı iyi anlamak lazım. Nereden? Peygamberlerden, alimlerden, velilerden. Peygamberler bize her şeyle örnektirler. Yapın veya yapmayın diye emrolunan şey Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmak. Eyüp Aleyhisselam hastalandı. Onun gibi sabretmeyi bileceğiz. Süleyman Aleyhisselam çok zengin idi. Ha, zenginliğe de şükretmeyi ve o zenginliği kontrol etmeyi bileceğiz. Denge yani bunların hepsi. Hayrun nasi ahsenuhum hulukan. Tekrar benzer bir hadis. İnsanların en hayırlısı ahlakı en güzel olanıdır. Bir diğer hadis. Hayrun nas men tale umruhu ve hasuna ameluhu. En hayırlı insan ömrü uzun, amelleri güzel. Allah'a kulluk ediyor, evine çoluk çocuğuna dolunay gibi huzur veriyor. Anne babasına hayırlı bir muti evlat oluyor. Çevresine herkes efendim mutlu oluyor. O bir yere vardığı zaman kimseye yük olmuyor. Herkes aa gel buyur. Kimseyi istismar etmiyor. Tabiri caizse herkese istifade ettiriyor. Güneş gibi herkesi ısıtıyor. Ay gibi herkese surur veriyor. Değil mi? Esen tatlı rüzgar gibi insanları rahatlatıyor. Güzel ahlak. Güzel ahlaka doyulmuyor. Hayrun nas men tale umruhu hasun amelu ve şerrun nas, insanların en şerlisi men tale umruhu, ömrü uzun ve sâ ameluhu, amelleri kötü. Kötü. Bir adam ölüyor mesela. İnsanlar ne diyorlar? Filanca ya yani kurtulduk demeye getiriyor. Yani mesela aile tarafından bile ailenin içerisinde öldü, hanımı bile ya öldüyse öldü diyor, Allah muhafaza. Onun için yani bir insan vefatında Zülkarneyn aleyhisselam iki tane kemik parçası gösterdi. Lokman Hekim Zülkarneyn'e gösterdi. Dedi bunlar ne bilir misin dedi. Nedir dedi onlar? Hikmet sahibi mübarek. Dedi bu zamanda yaşamış mazlum bir adamdı dedi. Mazlum bir adam dedi, sağ elinde gösterdi. Kimseye kötülük yapmamış. Bu Allah rahmet etsin dedi.
Bu var ya dedi zamanında cebbar bir adam dedi. Milletin canını malını aldı, tasallut etti. Bu nedir biliyor musun dedi. <laughs> Bu da Allah lanet etsin dedi. Hakikaten insan iki kısım oluyor. Ya Allah rahmet etsin he? Veya Allah demeyelim onu. Onun için biz Allah ya rahmet etsin ya da rahmet etsin dedirtmemiz lazım. Başka çaresi yok. Bütün meselenin özeti bu. Ha, orada şunu anlatacaktım. Ölüm üç şekildedir. Bir, ölür aileye noksanlaşır. Ya evimizin büyüğü gitti. Ölür mahalleye noksanlaşır. Tüh be ya ne hayırlı bir adam idi ya. Bir de ölür ki ümmete, aleme noksanlaşır. Böyle faydalı, cömert bir insan olabilir, mücahit bir insan olabilir. Efendim yani faydalı bir insan olabilir. Hele ki alim artık onu zaten onun terazisi çok büyük. Allah ilim ehline hayırlı ömürler, ümmete yar olacak, hakkı konuşacak kemalatlar, hikmetler nasip eylesin. Ehli sünnet çizgisinde daim etsin. Dördüncüsü de bu konunun dışında ölür, efendim bir rahatlık olur. Efendim bütün insanlar onun şerrinden kurtulmuş olur. Hayru ma utiyel insane huluku hasen. Bugün hep bu konu üzerinde gitti tevafuk. İnsana verilen en güzel şey güzel ahlak. Ve şerru ma utiye kalbun su. İnsana verilen en çirkin şey kötü kalp ya. Kalpte merhamet yok, şefkat yok. Efendim fi sureti hasene. Güzel görülüyor. Adam sana insani davranıyor ama eline fırsat geçti mi hakaret ediyor, ihanet ediyor, kötülük yapıyor. Dost görünüyor falan. Böyleleri var mı? Tabii ya.